Merhaba, bu dersimizde yönler ve yol tarifini göreceğiz ve diyaloglar eşliğinde günlük yaşamla bağlantılı olarak bunları yapacağız. Başlayalım. Links, sol, rechts, sağ, rechts, sağ, geradeaus, dümdüz, um die Ecke, köşeye dön, an der Kreuzung, an der Kreuzung, kavşakta, die Straße entlang, cadde boyunca, über die Brücke, köprüyü geç, am, am Kreisverkehr, döner kavşakta, an der Ampel, trafik lambasında, bis zur Kreuzung, kavşağa kadar, abbiegen, dönmek, die erste Straße rechts, ilk sağ, die zweite Straße links, ikinci sol. Yani die zweite Straße links, ikinci aradan sol gibi. Die erste Straße rechts, ilk aradan sağ gibi. Gegenüber, karşısında. Şimdi diyalogumuzu yapacağız. Entschuldigung, affedersiniz. Wie komme ich zum Bahnhof? Tren istasyonuna nasıl giderim? Wie komme ich zum Bahnhof? Tren istasyonuna nasıl giderim? Gehen Sie geradeaus bis zur Kreuzung. Dümdüz gidin kavşağa kadar. Und dann sonra biegen Sie rechts ab, sağa dönün. Abbiegen, ayrılabilir fiilini ab ekini sona attık. Biegen Sie rechts ab. Sağa dönün. Und ve gehen Sie die Straße entlang. Cadde boyunca yürüyün. Muss ich über die Brücke gehen? Köprüyü geçmem gerekiyor mu? Ja, evet. Gehen Sie über die Brücke. Köprüyü geçin. Und dann links. Sonra sola dönün. Dann sonra. Ist es weit von hier? Buradan uzak mı? Nein, es ist nicht weit. Hayır, uzak değil. Sie sehen den Bahnhof direkt gegenüber. Tren istasyonunu tam karşıda göreceksiniz. Gibt es eine Ampel dort? Orada trafik lambası var mı? Ja, am Kreisverkehr gibt es eine Ampel. Evet, döner kavşakta bir trafik lambası var. Soll ich an der Ampel abbiegen? Trafik lambasında mı dönmeliyim? Ja, genau. Evet, doğru. An der Ampel links abbiegen. Trafik lambasında sola dönün. Und dann sind Sie da. Ve oradasınız. Vielen Dank für die Hilfe. Yardımınız için çok teşekkürler. Gern geschehen. Rica ederim. Başka bir diyalogumuza postaneye gidelim. Entschuldigung, wie komme ich zur Post? Affedersiniz, postaneye nasıl giderim? Gehen Sie die erste Straße links. İlk sokağa sola dönün. Wie weit ist es von hier? Buradan ne kadar uzaklıkta? Es sind etwa zehn Minuten zu Fuß. Yürüyerek yaklaşık on dakika. Gibt es dort ein Schild? Orada bir tabela var mı? Schild, tabela. Ja, folgen Sie dem Schild. Postamt. Postamt. Ja, folgen Sie dem Schild Postamt. Evet, postane tabelasını takip edin. Soll ich an der Ecke abbiegen? Köşede dönmeli miyim? Ja, an der Ecke rechts abbiegen. Evet, köşede sağa dönün. Und dann geradeaus weiter. Dümdüz devam edin.
Gibt es eine Haltestelle in der Nähe? Yakınlarda bir otobüs durağı var mı? Ja, die Haltestelle ist direkt neben der Post. Evet, durak tam postanenin yanında. Neben yapısı yanında. Muss ich die Straße überqueren? Caddeye geçmem gerekiyor mu? Nein, bleiben Sie auf dieser Seite der Straße. Hayır, caddenin bu tarafında kalın. Nein, bleiben Sie, kalın, auf dieser Seite, bu tarafında, der Straße, caddenin. Kann ich auch den Bus nehmen? Otobüsle de gidebilir miyim? Ja, die Linie fünf bringt Sie direkt dorthin. Evet, beş numaralı hat sizi doğrudan götürür. Vielen Dank. Çok teşekkür ederim. Das ist sehr hilfreich. Bu çok yardımcı oldu. Keine Ursache. Bir şey değil. Links, sol, rechts, sağ, geradeaus, dümdüz, um die Ecke, köşeye döndü. Bakalım. Biegen Sie links ab, sola dönün. Biegen Sie rechts ab, sağa dönün. Gehen Sie geradeaus weiter, dümdüz devam edin. Gehen Sie um die Ecke und dann geradeaus. Köşeye dönün ve sonra dümdüz devam edin. An der Kreuzung, kavşakta. Biegen Sie an der Kreuzung rechts ab. Kavşakta sağa dönün. Die Straße entlang, cadde boyunca. Gehen Sie die Straße entlang bis zum Park. Parka kadar cadde boyunca yürüyün. Über die Brücke, köprüyü geç. Gehen Sie über die Brücke, köprüyü geçin ve und dann links ve sonra sola dönün. Am Kreisverkehr, döner kavşakta. Fahren Sie am Kreisverkehr geradeaus weiter. Döner kavşakta dümdüz devam edin. An der Ampel, trafik lambasında. Biegen Sie an der Ampel rechts ab. Trafik lambasında sağa dönün. Bis zur Kreuzung, kavşağa kadar. Bis kadardı. Gehen Sie geradeaus bis zur Kreuzung. Kavşağa kadar dümdüz gidin. Abbiegen, dönmek. Sie müssen an der nächsten Straße abbiegen. Bir sonraki sokakta dönmelisiniz. An der nächsten Straße. Bir sonraki sokakta. Die erste Straße rechts. İlk sağ. Nehmen Sie die erste Straße rechts nach der Brücke. Köprüyü geçtikten sonra ilk sağa dönün. Nach der Brücke, köprüyü geçtikten sonra. Die zweite Straße links, ikinci sol. Biegen Sie die zweite Straße links ab. İkinci sola dönün. Gegenüber. Das Café ist direkt der Post gegenüber. Kafe tam postanenin karşısında. Bu şekilde yol tarifini ve yönleri diyaloglarla birlikte görmüş olduk. Siz de bunları yazarak kendi cümlelerinizi oluşturabilirsiniz ve sesli tekrar ederek kendinizi günlük yaşamdaki bu yön ve yol tariflerine alıştırabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer dersimizde sıfat çekimlerine geçiyoruz. Görüşmek üzere.